Üç boyutlu çizim. Hemen başlayalım. İlk önce bir çizgi. Sonra diğer çizgi. Sonra küçücük küçücük aşağı doğru çizgi. Sonra bir çizgi daha. Sonra altına küçük çizgi. Sonra bir çizgi daha. Sonra böyle bir çizgi, sonra tekrar kısa çizgi, sonra tekrar uzun çizgi. Sonra üsttekinin aynısı. Sonra en altına bir çizgi. Sonra böyle çizgiler, sonra böyle şöyle çizgiler yapacaksınız. Ve bunları da böyle çizdikten sonra alta bir çizgi koyacaksınız. Sonra böyle olacak. Sonra içine hafifçe kalemle boyayınız. Şimdi kulak temizleyicisi üstünden geçin. Sonra peçeteyle bitti. Ve hazır. Üç boyutlu çizimimiz hazır. Ama üstünden isterseniz çok güzel olmadıysa bir daha geçelim. Sadece kulak temizleyicisiyle üstünden geçseniz yeter ve hazır. Ve siz olmadı diyorsanız hafifçe yine kalemle boyayıp peçete, kulak temizleyicisini sürtüp peçeteyle yapabilirsiniz. Ve son olarak kesiyoruz. Ve kestik. Dikkat edin, keserken kağıtı kesmeyin. İki çizimimiz de hazır. Bay bay. Bir dahaki çizime görüşürüz.